Genel izleyici için uygundur.
Nereli olursanız olun, evinizde bir İstanbul beyefendisi ve İstanbul hanımefendisi olmanızı tavsiye ederim. Hatta bu tavır çocuğunuzun zeka gelişimini etkiler. Çocuğunuza şöyle diyebilirsiniz. Sana bir sorum, bir sualim var. Cevabını, yanıtını merak ediyorum. Büyüdüğünde, gelecekte neler yapmayı planlıyorsun? Stresli olduğunda, garka düştüğünde, melül olduğunda ne seni rahatlatır? Hayatında, yaşamında neler olsun istersin? Bunlar eş anlamlı değil mi diyebilirsiniz. Hayır. Hayat gitti, yaşam geldi ama siz şunu diyen duymazsınız. Oh, yaşamımı yaşıyorum. Ne deriz karşıdakine? Hayatını yaşıyorsun dersiniz. Kelimelerin, sözcüklerin aralarında nüanslar, farklar vardır ve aslında dil gelişimiyle beraber zeka gelişimini destekler. Eskiden iki genç sokakta karşılaştığında birbirlerine "Valide-i muhteremeniz nasıllar? Afiyettedirler inşallah" diyorlardı. Şimdi ne diyorlar? Maalesef ki anan nasıl diyorlar, değil mi? Bir gün sınıfta ders anlattıktan sonra tam kapıdan çıkarken öğrencinin biri heyecanla koşa koşa yanıma geldi. Hocam hocam dedi. Manyak ders anlatıyorsunuz. Bakın ne kadar üzücü. Manyak ders anlatmak. Dil ne hale gelmiş. Ben de ona estağfurullah çocuğum dedim. O senin kendi güzelliğin. Evlerde dil ve üslup olarak kullandığımız yaklaşım, tarz çocuğa aynen geçiyor, sirayet ediyor. Ve aslında dilin zengin kullanımı, kelimelerin farklı kullanımı çocuğun zeka gelişimini de doğrudan etkileyebiliyor. Evlerde kitap okuyan bir anne baba modeli, portresi çizmek çocuğa dakikalarca, saatlerce yapılacak nasihatten, tavsiyeden çok daha etkili olabiliyor. Bu yüzden evlerde zengin bir dil kullanımı, kadim kelimelerin, eski kelimelerin de cümleler içerisine yerleştirilmesi ve sözcük kelime haznesinin, kelime dağarcığının zeka gelişimiyle paralel olduğunu unutmamamız lazım. Güzel, yerinde ve tatlı bir dil kullanılan ev ve aile ortamları çocuğun gelişimini destekliyor. Eski Türkçeden bir ifadeyle konuşmamı kapatıyorum. Üslubu beyan, aynı ile insan. Mutluluklar diliyorum.